Araç lastiği seçerken bu beş hataya düşme. Araç lastiği seçerken bu beş kritere dikkat etmezseniz büyük sorun yaşarsınız. Yol güvenliğiniz için doğru lastiği seçmek şart. Araç lastiği seçerken bu beş hataya düşme. Bir yol koşullarını göz önünde bulundurun. Sert kış mı, ılıman yaz mı? Yıl boyunca kullanılacak lastik türü farklıdır. İki ebatlara dikkat edin. Yanak yüksekliği, çap, yük kapasitesi aracınıza özel olmalı. Yanlış ebat, performansı düşürür. 3. Hız ve yük endeksi kontrolü. Lastiğin hız ve yük taşıma kapasitesi araçla uyumlu olmalı. Hız limitlerini aşma, güvenliğini riske atma. 4. Mevsimsel lastik seçimi. Kış lastiği, yaz lastiği, 4. Mevsim. Hangi koşulda kullanacağınıza karar verin. Mevsimsel lastikler sürüş güvenliği için çok önemli. 5 marka ve kaliteyi ihmal etmeyin. Ucuz lastiklerin kalitesi düşük olabilir. Tanınmış markalar uzun vadeli güvenlik sağlar. Lastik seçimi güvenliğinizi doğrudan etkiler. Doğru seçin. Siz hangi lastiği tercih ediyorsunuz? Yorumlarda yazın.